Duydum ki unutmak istemişsin adımı. Yakmak istemişsin hatıralarımı. Ne diyebilirim ki? Ben senin günahlarına kefil olmuşken sen adımı unutmaktan başla ilk önce. Sonra da hatıraları yakmakla devam et. Yeter ki sen unut beni. Dağ olur katlanırım yalnızlığıma. Toprak olur, alışırım yokluğuna.
Adım adım geçer zaman biter gün.
Yine ben kefen olurum acılarına.
Ben neredeyim?
Hadi adımı sil dudaklarından. Sonra da fakir yüreğimi sonsuza dek çıkar hayatından.
Ya
Yollarında toz, dudaklarında söz olmuşken. Git hadi, sana verebileceğim tek bir şey vardı. Yamalı bir yürek. Canımı canından sök de git. Merak etme, gözlerimde kanasa da adın, yüreğimde yine sana ağlarım. Sen istemesen de, sen beni sevmesen de, koynundan ölüme koşarım. Giderken dudaklarıma mühürle taze günahlarını. Yüreğinde tek bir cümle kalmasın bana dair. Sen unut beni. Hatıraları da hiç yaşanmamış say. Dudaklarında ölmüşken ölümle hayat arasına meteliksiz yokluğun girse ne fark eder ki sevgili? Git hadi. Bırak sevdam ıslanmasın parmaklarında. Bırak adım anılmasın dudaklarında. Adımı unutmuşken beni iki dudağının arasına gömsen ne fark eder ki sevgili? Ben yaşarken sana ölmüşüm. Giderken benli hatıraları sök takvimlerinden. Sen de hiç var olmadığımı, yüreğine hiç dokunmadığımı düşün. Yarım bedenimi dudaklarında öldürerek git. Hadi bekletme elindeki tetiği, körpe acılarını soğuk namlunun ağzına verip günahlarınla tam yüreğimden vur beni. Yüreği beş para etmez bu kadını bir ikindi vakti iki dudağının arasına kefensiz göm. Göm sevgili. Sonra da unut beni, unutabilirsen.